Değerli dostlar, bu videomuzda Pazarcık'ta meydana gelen 4.9 beşlik depremi inceleyeceğiz. Şener hocamızın bu depremle ilgili açıklamasını özetleyecek olursak, bugün Pazarcık'ta meydana gelen beşlik depremde 6 Şubat'ta kırılan fayın üzerinde olan bir deprem. 6 Şubat'ta kırılmayan, stresi boşaltmamış, atımı doygun olmayan kesimde olan bir deprem. Yeni bir depremin işaretçisi benim deyişle de depremin öncüsü değildir. Bugün Pazarcık çevresinde olan deprem, Doğu Anadolu fayı 6 Şubat'ta kırılan fay üzerinde veya onun hemen güneyindeki 4.9'luk deprem başlangıç noktası olan Maraş'ın güneyinde Gaziantep fayı üzerinde olan bir bölge arasında olmuştur. Bu da Ölüdeniz fayının kuzey bölümünde Amik Ovası'na giren kesimin güneyinde kalan fayda Amik Ovası'nda Altınözü'nde bir heyelan oldu. Ama orada fay kırılmadı. Fakat o fayda stres, Hama humus ve Diprite giden fay hattında stres biriktirdi. Ölüdeniz fayında olan deprem, Ölüdeniz fayının kuzey kesimindeki stresi göstermektedir. Ölüdeniz fayının Gaziantep bölgesindeki bir segmenti depremin kırılmasıyla başlamıştır. Ama kırılma Pazarcık'ta, ana kırılma Pazarcık'ta olmuştur. Bu son deprem Pazarcık ile Doğu Anadolu fayı ile Gaziantep fayının Ölüdeniz fayının en kuzey ucundaki kesimin arasında o bölgede kırılmıştır.
6 Şubat'ta Gaziantep'te kırıldı. Sonra Ölüdeniz fayı Pazarcık Gölbaşı hattında kırılma yaptı. Ondan sonra Nurdağ Kırıkhan arasında fay hattı kırılmıştı. Bu boyutuyla bakıldığında 6 Şubat depremlerinde kırılan fayların segmentlerinde veya o bölgede stresi tam atımıyla boşaltmamış, yeterli atım yapmadığı için boşalmamış kesimlerde oluşan bir artçı depremdir. Kıbrıs'ın güneyindeki, Kozan'daki ve Suriye'deki, Kuzey Suriye'deki Ölüdeniz fayında olan depremler ise 6 Şubat depremlerinden etkilenen faylarda oluşmuştur. Şiddet eğrilerine bakıldığında en yüksek şiddetli deprem Gaziantep ve Kilis'te görülmüştür. Bu da